Merhaba sevgili çocuklar. Dördüncü temanın ikinci metni olan televizyondaki reklamcı amca metnini hep beraber işleyeceğiz. Metnimize başlamadan önce yukarıdaki soruyu cevaplayalım. Harçlıklarınızı neler almak için harcıyorsunuz? Evet çocuklar, burada farklı farklı cevaplar verilebilir. Fakat cevaplarınızı verirken şu önceliğe dikkat edebilirsiniz. Öncelikle kendi ihtiyaçlarınız doğrultusunda harcayıp daha sonradan da kendi istekleriniz doğrultusunda harcayabilirsiniz. Bu konuyla hayat bilgisi konusu da birbirine paralel gidiyor çocuklar. Orada istek ve ihtiyaç konusunu işliyoruz, işledik. İhtiyaçlar bizim için öncelik olan şeyler. Önce ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Daha sonra ise isteklerimize paralarımızı harcıyoruz. Şimdi şiirimizi okuyalım çocuklar. Televizyondaki reklamcı amca. İlk önce kumbaralar gösterip paramı biriktirmemi öğütlüyorsun. Sonra da bu sakızı çiğne, şu çikolatayı ye, bu gazozu iç diyorsun. Tanrı aşkına sen benim harçlığımın kaç para olduğunu biliyor musun ki hem para biriktirmemi hem de söylediklerini tüketmemi istiyorsun. Yalvaç Ural. Şiiri okuduktan sonra çocuklar birinci etkinlikle başlayalım. Birinci etkinlikteki soruları şiire göre cevaplayacağız. Hemen başlayalım. Çocuk televizyondaki reklamcı amcanın ondan neler istediğini söylüyor. Evet, cevap olarak çocuk televizyondaki reklamcı amcanın ondan önce parasını biriktirmesini, daha sonra ise sakızı çiğne, çikolatayı ye, gazozu içmesini söylüyor. Ondan bunları istiyor. İkinci sorumuz, çocuk televizyondaki reklamcı amcanın istekleri arasında ne gibi çelişkiler görüyor? Cevabımız ise şu şekilde olabilir. Televizyondaki reklamcı amcanın istekleri doğrultusunda hem parasını biriktirmesini hem de tüketmesini söylüyor ve kendi harçlığının buna yetmeyeceğini düşünüyor. Bu çocuk için bir çelişki oluyor. Çocuğun söylediklerine katılıyor musunuz? Neden? Evet, burada çocuğun söylediklerine hep beraber katılıyoruz. Çünkü çocuk haklı. Hem parasını biriktirip hem de televizyonda her gördüğü şeyi alamaz. İkinci etkinlik. Bu şiirde şair siz çocuklara ne tür bir mesaj vermek istemiştir? Evet çocuklar, buraya mesajımızı yazalım. Buradaki şair televizyondaki her şeye inanmamamız gerektiğini ve paramızı öncelikle ihtiyaçlarımız doğrultusunda harcamamız gerektiğini, bu tarz mesajlar vermek istemiştir çocuklar.
Üçüncü etkinlik, herhangi bir ürün belirleyiniz. Bunu tanıtacak bir reklam afişi hazırlayınız. Evet çocuklar, ben buraya öğrencilerimin sizler için hazırladığı, sizler için tanıtmak istediği birkaç tane reklam afişini gönderiyorum, yüklüyorum. Siz de o resimlere bakarak hangi reklamları nasıl tanıttıklarını görebilir. Kendi ürününüzün reklamını da buraya yapabilirsiniz. Dördüncü etkinlik, şiiri sessiz okuyunuz. Şiirdeki eş sesli sözcüğü bulup bunu farklı iki anlamıyla cümlelerde kullanınız. Bu şekilde bir soru sorulmuş bize çocuklar. Şiiri sessiz içimizden okuduktan sonra eş sesli sözcüğü bulalım. Eş sesli sözcük ne demekti çocuklar? Yazılışları ve okunuşları aynı fakat anlamları farklı olacak. Birkaç tane var çocuklar. Biz bunlardan iki tanesini söyleyelim. Biriyle alakalı da cümle kuralım. Ben kelimesi var çocuklar. Ben kelimesi iki farklı anlamda kullanılıyor. Bir de iç kelimesi iki farklı anlamda kullanılıyor. Hemen iç kelimesiyle alakalı biz iki tane cümle kuralım. Cümle içerisinde kullanalım. Yemekten sonra çay içtim. Burada içmek anlamında kullanıyoruz. Annem kazağın iç tarafındaki etiketi söktü. Burada ise kazağın iç kısmı, iç tarafı anlamında kullanılıyor çocuklar. Beşinci etkinlik, şiirdeki tekil olan tür adlarını listeleyiniz. Bunları çoğul hale getirip ilgili kutucuğa yazınız. Evet çocuklar, burada iki farklı şeye dikkat etmemiz lazım. Hem tekil olacak hem de tür adı olacak. Tekil olması için ne olması gerekiyordu? Lerlar eki almaması gerekiyordu. Tür adı olması için de ne olması gerekiyordu? Bir isimden birden fazla olacak ve onları niteleyecek, büyük harfle başlamasına gerek kalmayacak çocuklar. Örnek verelim bunlara. Çikolata, Para, sakız ve gazoz. 4 tane örnek verdik. Şimdi bunların çoğul hallerini yazalım çocuklar. Çoğul hallerini yazarken de ler ve lar eklerini getirerek yapacağız. Çikolatalar, paralar, sakızlar, gazozlar. Bu şekilde bu etkinliği de tamamlayabiliriz. Son etkinliğimiz çocuklar, 6. etkinlik. Şiirin ikinci kıtasını sözcükleri hecelerine ayırarak, dikkat edin, kendi yazı stilinizde yazınız. Burada alttaki uyarıyı da okuyalım. Heceler arasında kısa çizgi kullanınız. İkinci kıta neresi oluyor çocuklar? Hemen bakalım, okuyalım. Sonra da bu sakızı çiğne, şu çikolatayı ye, bu gazozu iç diyorsun. Evet, buradaki kıtayı buraya kendi yazı stilimizle yazıyoruz çocuklar. Böylece televizyondaki reklamcı amca şiirini ve etkinliklerini tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde İskarpin amca metni ve metindeki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.